Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kadir Gecesi, 11 ayın sultanı Kadir Gecesi'nde yaptığımız hayırlar, dilekler, ibadetlerimiz inşallah kabul olur ve Rabbim bu güzel günleri tekrar hepimize nasip eyler. Bugünkü tarifimde arkadaşlar yufkadan üçgen börek yapacağım. Kullanacağım malzemeler tel peynir, beyaz peynir, biraz lor, iç malzemesi için biraz da dereotuyla maydanoz. Tel peynirlerimi ben doğrayacağım küçük küçük. İsterseniz beyaz peynir de doğru yapabilirsiniz. Beyaz peynirle de çok güzel oluyor. Ben elimde tel peynirim olduğu için bunu kullanacağım. Peynirlerimi çok küçük küçük doğradım. Ve peynirimin üzerine maydanoz ve dereotunu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ettim. Yufkamın arasına sürmek için de yarım bardak süt, 2 kaşık yoğurt, 1 kaşık mısır unu, 1 kaşık da normal un ekledim. Hemen ilk yufkamı açıyorum. Ve arasına sosumdan sürüyorum. Ve yufkamı 4-5 parmak eninde kesiyorum. Kestiğim şeritlerin ortasından bir kez daha kesiyorum. Döktüğüm sosu biraz yayıyorum her yerine. Kesmiş olduğum her bir şeride birer kaşık peynir harcımı koyuyorum. Üçgen şeklinde yaptım.
Minik üçgen peynirlerimi böreğimi kızartmak için tavama yağ alıyorum. Artık yağım ısındı. Bırakıyorum. Bu minik böreklerimizi ben yağda kızartıyorum ama arkadaşlar siz fırına da sürebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Ben bir önceki tarifimde yufka böreğimi fırında yapmıştım. Bu kez de yağda yapmak istedim. Çok yüksek ateşte değil de orta ateşte daha güzel kızarıyor. Yufkamın arasına sürdüğüm sosta yoğurt olduğu için çok güzel kabardı. Tavadan son böreklerimi de alıyorum. Her yanı çok güzel kızardı. Ve çok da güzel kabardılar. Yine bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket, bedeninizden de sağlığınız eksik olmasın. Tariflerimi beğeniyorsanız güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.